Yatmıyor musunuz?
Hayır Necdet, daha uykum yok.
Peki iyi geceler. Peki arkadaş ister misiniz?
Sen yatmıyor muydun?
Ben mi? Bu saatte mi? Yok canım. Çok erken benim için. Rıza amca, biz bu ayrılıktan dolayı çok üzüldük. Yani ben hala inanamıyorum. Çünkü siz Nezahat ablayla hep ideal bir çiftiniz bizim için.
Öyleydik. Öyleydik. Onu ilk gördüğüm anda çok beğenmiştim. <laughs> Nasıl baktıysam yüzü kıpkırmızı olmuştu. Sonra da peşini bırakmadım. Hemen annemleri yolladım. Evliliğimiz boyunca bana mükemmel bir eş oldu Necdet. Öyle esip gürlemelerimi çok güzel idare etti. Mesele yapmadı. Nezahat bir erkeğin isteyeceği, sahip olmak isteyeceği en ideal hayat arkadaşıdır. En azından benim için öyleydi. Sen şimdi bana yeni mi aklına geldi be adam diyeceksin. Yani ne desen haklısın. Ama evlilik böyle bir şey işte Necdet. Onu senin sevgilin yapan her şeyi sıradanlaştırıyor. Günlük hayatın içinde yok ediyor. Nasıl sıcacık gülümsediğini, elinin yumuşaklığını, saçlarının kokusunu, sesindeki şefkati, daha birçok şey görmez oluyorsun. Ta ki kaybedene kadar. Söylediklerim Nezahat için de geçerli. Zaman içinde ben de onun hayatında sıradan biri haline geldim. Bunu bana hissettirdi. Sonunda da birbirimizi kaybettik işte.
Birbirinizin kıymetini bilin Necdet. Aynı şey başınıza gelmesin. Onu çok seviyorsun değil mi? Bazen seni Yasemin'e bakarken görüyorum da
O kadar anlaşılıyor mu bu?
anlaşılıyor da ne demek. Üstünden akıyor.
Hadi çabuk çabuk. Hadi çabuk çabuk. Çocuklar, Milli Türk Talebe Birliği'nden talebeler yurdu bastı. Koşun, dışarısı savaş alanı gibi. Delirmiş bunlar. Bozkurt uşaklarına nefes aldırmayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar baskına uğradık. Dikkat dikkat. Arkadaşlar baskına uğradık. Dinleyin.
Federasyonu Nevzat Yalçıntaş gibi sağcı profesörlerin eline bırakmayacağız arkadaşlar. Adalet Partisi'nin maşası olmayacağız. Yurt binasını yıksanız bile yılmayacağız, durmayacağız. Hükümetin desteğiyle eşkıyalık yapmak kolay tabii.
Gelin buraya. Dağıtın, dağıtın.
Barikat kurun.
Hadi dağıtın, dağıtın. Vur şerefsize, vur.
Bizimkiler İTÜ'nün yurdunu basmışlar. Başlarında da Metin varmış.
Ne? Deli mi bunlar? Onlara mani olmalıyız. Yoksa hepimiz bu saldırıdan mesul oluruz. Hemen gidelim.
Siz burada Hadi, hadi çabuk olun, hadi. Hadi. Hadi.
Evet. İşte ilk yerli otomobilimiz Anadolu. <laughs>
Oo.
Vay be.
Dedemin arabası mı?
Hı hı.
Dedenin arabası tabii ya.
Bunu da yaptılar sonunda ya. Vallahi beni gezdirirseniz ben itiraz etmem. Çok merak ediyorum.
Çok güzel baba.
E atlayın o zaman, bir tur atalım.
Hadi Rüya, dedem bizi gezdirecek.
Doluşun bakalım.
Necdet. Kullanmak ister misin?
Yok şimdi değil, dönüşte olsun. Önce bir alışalım bakalım neymiş.
İyi peki. Duanızı edin. Haydi bismillah. Hayda gidiyoruz bakalım.
Size gelmeyin diyorum ama anlamıyorsunuz ki. Gözleri dönmüş besbelli.
Ben evde oturup bekleyemem Deniz.
Ben de.
Of, Harun'u çok merak ediyorum.
Sen nereden haber aldın?
Köhneden çıkarken çocuklar söyledi.
Of.
Peki Harun yurtta mıymış?
Bir saat evvel gitmiş olması lazım, öyle demişti.
İnşallah ters bir şey olmamıştır.
Ya inşallah maşallah bırakın da koşun.
İnşallah ya.
Durun çocuklar, ne yapıyorsunuz? Durun diyorum. Ayrılın. Çekilin, ayrılın. Yapmayın. Ayrılın, ayrılın. Sakin ol, sakin ol. Bırak. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz çocuklar? Dur, yapma. Dur. Yapmayın arkadaşlar, ayrılın. Dur, dur, dur.
Ne oldu ha? Ne oldu?
Yapmayın.
Çok mu canın yandı? Moskova uşağı. Gidin Moskova'ya.
Geç şöyle. Dur, dur, dur. Tamam.
Gidin.
Metin ne yapıyorsun? Delirdin mi sen? Topla çeteni, gidin buradan.
Bana bak, senden emir alacak değilim, tamam mı? Senden emir alacak değilim. Defol.
Hadi git. Durma, ayrılın. İyi misin?
Git başımdan be.
Ben bir şey yapmadım. Benim bu olaylarla bir alakam yok.
Sakin ol. Harun!
Yapmayın!
Yürü! Yürü! Bırak onu! Git başımdan dedim sana. Yumrukla mı konuşuyoruz ha? Yumrukla mı konuşuyoruz oğlum? Ha? Al! Al bunu da! Harun! Hadi! Gel. İyi misin Harun? Işık yürü!
Işık! Işık dur!
İyi misin?
Hadi!
Hadi! Çıkar mendili, çıkar mendili.
Işık!
Toplanın gidiyoruz. Toplan!
Işık!
Toplan! Yürüyün! Hadi! Hadi yürüyün!
Işık, bekle diyorum, duymuyor musun?
Şiddete karşı olduğunu söylemiştin. Arkadaşlarına katılmadığını, onları fikir mücadelesine ikna edeceğini söylemiştin. Bu gördüklerim neydi Yaşar? Bu vahşet neydi?
Benim bu berbat işin içinde olduğumu nasıl düşünürsün?
Ama oradaydın Yaşar.
Benim de o gözü dönmüş kalabalığın içinde olduğumu düşündün öyle mi? Kafanın içinde nasıl bir Yaşar var Işık? Beni neyle suçladığının farkında mısın? Sana zor olacağını söylemiştim. Bunu aşabileceğimize inanıyordun. Ama ilk yumrukta yere serildik. İlk yumrukta.
Yaşar ben...
Sen bana hiç güvenmiyorsun Işık. Söylediğim hiçbir şeye güvenmiyorsun.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.